Tomassi'nin Demirden Kanunu altı. Kadınlar temel olarak bir erkeği erkeklerin kendilerini sevmelerini beklediği kadar sevemez. Erkekler sevginin kendi başına önemli olduğuna inanırken kadınlar fırsatçı şekilde severler. Bu alıntı Xpat Rantings blogundan geliyor. Oradaki tartışma kısa ama düşündürücü. Kızların çaresiz romantikler olduğu efsanesinin bir an önce ortadan kalkmasını gerçekten, gerçekten, gerçekten umuyorum. Herkes erkeklerin realistmiş gibi davranan romantikler olduğunu ve kadınların tam tersi şekilde olduğunu anlamalı. Bu düşündürücü bir ifade. Erkekler realist olmak zorunda bırakılan romantiklerken kadınlar romantizmi amaçları doğrultusunda etkili bir şekilde kullanan realistlerdir. Bu yutması zor bir gerçek ve aynı zamanda Tomassi'nin altıncı kuralına da uyum sağlar. Kadınlar erkeğin beklediği şekilde bir erkeği sevmek konusunda tamamen acizdir. Bu basit ifade erkeklerin durumu hakkında çok şey anlatır. Erkeklerin ya yüzleşmek ve kabullenmek zorunda oldukları ya da kabullenemediklerinde hayatlarının geri kalanında inkar içinde çıldıracakları yaygın bir nihilizmi doğru bir şekilde ifade eder. Bir kadın bir erkeği, bir erkeğin bir kadın tarafından sevilmek isteyeceği şekilde sevebilecek kabiliyeti yoktur. Kadınlar erkeklerin kendi amaçlarını gerçekleştirmek için yapması beklenen fedakarlıkları takdir edemezler. Aynı şekilde bir erkeğin sevilmek istediği şekilde onu sevemezler. Bu kadınların doğal durumu değildir ve erkek idealindeki aşkı açıklamaya çalıştığı noktada bu idealize ettiği şey onun yükümlülüğü haline gelir. Kız arkadaşlarımız, eşlerimiz, kızlarımız ve hatta annelerimiz bile bu idealize edilmiş aşkı gerçekleştirmekten acizdir. Rahatlamak, güvenmek, savunmasız olmak, açık sözlü, rasyonel ve açık olmak gibi şeyler kadınların erkekleri erkeklerin istediği şekilde sevme kapasitelerinin eksikliği gerçeğinin derin bir uçurumunu kapatmaz. Fişe takılı bir beta erkeği için bu uyanışla yüzleşmek oldukça zordur. Bir erkeğin umutla beklediği sevgi ve yakınlık karşısında sürekli olarak yaşadığı, sıklıkla travmatik deneyimlere rağmen erkek hala Disneyvari idealine sarılır. Bu aşk arketipinin en erken dönemde feminize edilmiş koşullandırmanızın bir ürünü olduğunu anlamak çok önemlidir. Daha sağlıklı olan bunun mümkün olmadığını kabullenmek ve bu gerçeklik çerçevesinde yaşamaktır. Eğer kadın yanınızdaysa yanınızdadır, değilse pekala. Kadınlar kendi tarzında sevmekten yoksun değillerdir. Sizin sevilmeyi istediğiniz şekilde sevmekten yoksundurlar. Bağ kurma ve duygusal yatırım yapma kapasiteleri yok değildir. Sadece sizin idealize ettiğiniz şekilde bağ kapasitesinden yoksundurlar.
Uzun süreli bir çiftin ilişkisini tanımlayan ortaya çıkan sevgi, kadınların erkekleri erkeklerin idealize ettiği şekilde sevmelerinin imkansızlığı anlamaya dayanır. Erkekler daha baskın cinsiyet olmuşlardır ve olmalıdırlar. İlkel psikolojik seviyede bizim kadının sevgisinin hipergamik açıdan sahip olduğu kapasiteye bağlı olduğunu bilmemiz gerekir. Bir kadının kimleri seveceğini ve kimleri sevmeyeceğini kadının elindeki fırsatlara ve çekicilik kapasitesine bağlı olarak hipergami belirleyecektir. Aşık erkek. Bir zamanlar bir kadın bir yorum dizisinde şu masum soruyu sordu. Erkekler gerçekten bir kadının kendilerini sevmediğini anlayamaz mı? Bu soruya verilen erkek tepkileri ve takip eden yorumlar genellikle kadının naifliğine hafif bir rahatsızlıkla tepki göstermekten ve onun samimiyetine inanmamaya kadar farklı bir yelpazeye sahipti. Ancak aslında erkeklerin bir kadının kendilerini sevmediğini anlayıp anlamadıkları konusunda kadının ilk merakı birçok erkeğin, hatta manosferdeki erkeklerin bile farkında olduğundan daha büyük bir önem arz ettiğini düşünüyorum. Bu nedenle burada yaptığım yorumları ve tartışmayı paylaşacağım. Erkekler gerçekten bir kadının kendilerini sevmediğini anlayamaz mı? Hayır, anlayamazlar. Neden mi? Çünkü erkekler kendilerini onların oldukları gibi kabul edecek bir kadın tarafından mutlu, cinsel açıdan tatmin edilmiş, takdir edilecek, sevilecek ve saygı görecek olmalarına inanmak isterler. Aslında gerçek romantikler erkeklerdir, kadınlar değil. Ancak hipergami kavramı erkeklerin romantik olanların kadınlar olduğuna inanmalarını sağlar. Hipergaminin doğası gereği kadınlar fırsatçı olarak sever. Bu yüzden evet, erkekler bir kadının kendilerini sevmediğini anlayamazlar. Çünkü kadınların onları düşündükleri şekilde sevebileceğini düşünürler. Bir adam şöyle cevap veriyor. Tamam, hala altıncı kuralının yanlış olmasını umuyorum. Peki erkeklerin gözden kaçırdığı büyük yalan kadınların bunu sağlayamayacağı değil. Bizim bu enerjiyi kendi aramızdaki erkeklerle yatıramayacağımız olamaz mı? Kendimize yanındayken savunmasız olabileceğimiz erkekler bulmamız, böylece kadınların evlerimizde yaratacağı sınavlara duygusal olarak hazırlıklı olmamızı sağlayabilir. Bu nedenle mi birçok kadın evlilik veya flört başlangıcında eşlerini veya erkek arkadaşlarını erkek arkadaşlarından izole etme eğiliminde? Eğer bu kadın gerçekten kafası karışık ise ve yarı yarıya öyle olduğunu düşünüyorum, işte bu onun kafasındaki karışıklığın kaynağı. Kadınların solipsizmi, erkeklerin sahip olduğu aşk kavramının kadınların algıladığından farklı olabileceğini anlamalarını engeller.
Bu yüzden kadının erkekler gerçekten bir kadının kendilerini sevmediğini anlayamaz mı sorusu da buradan kaynaklanır. Bence bu büyük bir yalan değil. Sadece her iki cinsiyetinde sevgi kavramında karşılıklı bir eksiklik olduğunu ifade eder. Eğer bu bir yalansa o halde bu erkeklerin inanmayı tercih ettiği bir yalandır. Arayı kapatmak. Tartışmanın ilerleyen bölümlerinde Jacques, Rollo'nun takip ettiği bir kadın yazar, aşk kavramında her iki cinsiyet arasındaki karşılıklılık eksikliğine dikkat çeken başka bir ilginç noktayı ortaya attı. Eğer aşk bir kadının kapasitesinin ötesindeyse, hatta bir kadın bu yeteneksizliği fark ediyor olsa bile bunu telafi etmenin bir yolu var mıdır? Peki ya bir kadın gerçekten bu sınırların ötesine geçmeyi istiyorsa, bunu umutsuz bir durum olarak mı kabul etmeli ve hiçbir şey yapmamalı mı? Ya da en azından idealize edilen aşka biraz daha yaklaşabilmek için sürekli olarak çaba mı sarf etmeli? Bu kavrayamayacağı kadar büyük bir hedef midir? İlk konuştuğum adama da söylediğim gibi bu durum aslında her iki cinsiyetin aşk kavramındaki karşılıklılık eksikliğinden kaynaklanıyor. Bir erkeğin bir kadının kendisini sevmediğini anlayıp anlayamayacağı sorusu kadının farkında olduğundan çok daha derinlere işaret ediyor. Bence erkeklerin mavi hap beta günlerinde yaşadığı birçok şey hayal kırıklığı, öfke, inkar, yoksunluk, kendilerine hiçbir kadının gerçekleştiremeyecek olduğu bir hayalin satıldığı hissi. Temelde dışarıdaki bir kadının erkeği erkeğin ihtiyacı olduğu şekilde sevebileceğine ve tek yapması gerekenin o kadını bulmak ve bulduğunda ona önceden öğretilen şekilde davranmak olduğuna dair bir inançtan kaynaklanır. Böylece adam kendisine onu seven ve bunu gösteren bir kadın bulur. Ancak bu kadın onun uzun süredir kafasında kurduğu şekilde değildir. Kadının sevgisi hipergamik niteliklere ve performansa dayanır. Bu sevgi adama öğretilen ya da adamın aralarında olması gerektiğini düşündüğü sevgi tarzına göre çok daha koşullu bir sevgidir. Kadının sevgisi ikiyüzlü, belirsizdir. Adama o kadını bulduğunda kadının ona nasıl seveceğini öğretildiği senaryoya göre çok daha kolay kaybolan bir şekildedir. Bu yüzden erkek ilişkiyi inşa etme niyetiyle monogamik bir çaba harcar. Kadının onu kendisinin aşktan anladığı kavram gibi sevmesini bekler. Ama bu hiç gerçekleşmez. Kadının ilgisini sürdürmek ve kendi aşk kavramını ona aktarmak için çaba harcamak, kendi kuyruğunu kovalamaya benzer. Kadının sevgisini sürdürebilmek için onu sürekli olarak memnun etmek, kendi sevilme ihtiyacı ile çatışmaktadır. Bu felaket için hipergamik bir reçetedir ve artık kadın onu sevmekten vazgeçtiğinde erkek kadının artık onu sevmediğini tam olarak fark edemez.
Erkeğin mantıklı tepkisiyle beraber oldukları koşulları geri getirmeye çalışmaktadır ancak bu artık işe yaramaz. Çünkü bunlar hakiki arzu temelinde değil, zorunluluk temelindedir. Aşkın arzu gibi pazarlığı yapılamaz. Aşk ve iletişim cinsiyetler arasında evrensel olmadığını kabul etmek benim uzun bir süremi aldı ve kendi fişimi çekme sürecimde en zorlu bölümdü. Kafamın basması için gerçekliğin tokatının bana acı bir şekilde çarpması gerekti. Ancak artık daha sağlıklı bir perspektifim olduğunu düşünüyorum. Bu öğrenmem gereken en çelişkili gerçeklerden biriydi. Ancak bu gerçek eşimle, kızımla, annemle olan ilişkilerime ve geçmişteki kız arkadaşlarıma ilgili bakış açımı temelden değiştirdi. Eğer bu bir kadının kapasitesinin üzerindeyse bu yetersizliği fark etse bile bunu telafi etmenin bir yolu var mıdır? Peki ya bir kadın gerçekten bu sınırları aşmayı denemek isterse bunu umutsuz bir durum olarak kabul edip hiçbir şey yapmasın mı? Bunun ille de imkansız olduğunu düşünmüyorum ancak bunun için bir kadının erkeklerin ve kadınların ideal aşk kavramlarının farklı olduğunu anlaması gerekmektedir. Ki bu da oldukça zordur. En büyük engel kadınların bunu fark etmesinden çok erkeklerin bunu fark etmesidir. Yani varsayımsal olarak evet yapabilirsiniz ancak sorun o zaman bu arzunun gerçekliğiyle ilgili olur. Aşk arzu gibi sadece zorlanmadığı ve zorunlu olmadığı zaman meşru kabul edilir. Erkekler aşkı aşk için benimserken kadınlar ise fırsatçı bir şekilde severler. Her iki cinsiyet de koşulsuz sevgiyi benimsemiyor. Her iki cinsiyetin de sevgi koşulları farklıdır. Tomassi'nin Demirden Kanunu yedi. Yeni, taze ve umut vadeden kadınlarla ilişki geliştirmek için harcadığınız zaman ve çaba, başarısız bir ilişkiyi yeniden inşa etmeye harcadığınızdan her zaman daha iyi bir yatırımdır. Rollo, yardım et. Büyük bir hata yaptım ve onu geri istiyorum. Onu nasıl geri kazanabilirim? Son yedi yıl boyunca Susev üzerinde en sık aldığım sorulardan biri onu nasıl geri kazanabilirim şeklindeki çeşitli sorular olmuştur. Bu yaygın bir durumdur. Hayatta her erkek reddedilmek, pişman olmaktan daha kötüdür inancına sahiptir. Tanrı bilir ki ben de geçmişte eski bir sevgiliyi yeniden kazanmaya çalıştım. Bu uzun süreli ilişki başlattıktan sonra beta zihniyete geri dönmenizin neden olduğu sadakatsizlik nedeniyle her zaman başvurmanız gereken bir demir kuraldır. Çöp, çöp kutusuna atıldıktan sonra asla çöp kutusunu karıştırıp onu oradan çıkarmaya uğraşma. Üstün başın kirlenecek, insanlar bunu yaptığını görecek ve sen ne kadar buna değer desen de buna zerre kadar değmeyecek. Geçmişteki bir ilişkiye geri dönmek mümkün olsa bile Ayrılığa yol açan tüm sorunlar yeni bir ilişkiyi etkileyecektir. Bu durumda bu sorunların sonuçlarını zaten biliyorsunuz. Gelecekteki herhangi bir ilişkide bu sorunlar her zaman odadaki görmezden gelinemeyen dev bir engel olacaktır. Arzu dinamiğinde açıkladığım gibi sağlıklı ilişkiler hakiki ve karşılıklı arzuya dayanır. Pazarlık yapılmış koşullar ve yükümlülükler listesinde değil. Ve bu herhangi bir ayrılık sonrası ilişki içinde geçerlidir. Siz veya o bir daha asla aynı hatayı yapmayacağınıza söz verebilirsiniz. Güveni yeniden tesis edeceğinize söz verebilirsiniz. Başka biri olacağınıza söz verebilirsiniz. Ancak ayrılığa yol açan sorunların tekrar ortaya çıkma potansiyeline sahip olduğunu kabul etmekten kaçınamazsınız. Şüphe her zaman mevcuttur. Onu geri kazanmak için ona yalvarmak zorunda kalmanız ve seçeneklerinizin çok az olduğu izlenimi asla yok olmayacaktır. Onu geri kazanmak için harcamanız gereken olağanüstü çaba, geçmişiniz olmayan yeni bir aday kadına yönlendirilirse çok daha iyi olacaktır.